Bugün alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem dünyamıza teşriflerinin yıl dönümü. Karanlıkların aydınlığa kavuşmasında ve katılaşmış kalplerin yumuşamasında çok önemli bir yere sahip olan böyle şerefli ve mübarek bir gün vesilesiyle Peygamber sevgisinin gönüllerimize kök salmasını diliyorum. Dualarında sevgi, şefkat, merhamet ve hoşgörüyü, ilişkilerinde hakkı, doğruyu, güzeli ve vefayı, ibadetlerinde ihlas ve samimiyeti öne çıkararak gönülleri fetheden, güzellik ve ümit dolu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bütün varlığıyla bize örnek olmakta, yaşamakta olduğumuz hayata ve geleceğimize ışık tutmaktadır. Mevlit Kandili münasebetiyle bu aziz ve mübarek günün feyiz ve bereketinden istifade ederken içimize yönelmek ve nefis muhasebesi yapmak, öz eleştiriden kaçınmamak, insanlık nezdindeki görev ve sorumluluklarımızı hatırlamak, tarihten ders almak, iyi, doğru ve güzelin timsali olma yolunda azmimizi yenilemek, hepimiz için bir huzur vesilesi olacaktır. Bu duygu ve düşünceler içerisinde Mevlid Kandilimizin bütün Müslümanlara huzur getirmesini, insanlığın içine düştüğü sıkıntıların aşılmasında, kardeşlik bağlarımızın güçlenmesine ve yeni rahmet kapılarının açılmasına vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyor. Hemşehrilerimizin ve tüm İslam aleminin Mevlid Kandili'ni tebrik ediyorum. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç.